Ele alsın bakayım, bunun hikayeyi bir anlat da herkes bilsin Egzi.
Bir gün dişi aslan, pardon erkek aslan dişi aslanı görmüş. Demiş ki benim demiş sikim demiş çok kaşınıyor. Ne yapsam ne yapsam birlikte olurum demiş. Ondan sonra yavrusunu bir gece uyurken boğazlamış. Yavrusunu boğazlayınca dişi aslan bunu görmüş ve demiş ki benim oğlum öldü, yerine yeniden neden doldurmayayım. Erkek aslan da bundan faydalanmış, yavrusunu öldürmüş. Hesabı kitabı.
Fazla biraz fazla hız gömdüm daha da hızlandım. Görünce kıskandın beni, görünce kıskandın beni, görünce kıskandın.
Yapmayın diye, adam gibi durun diye demedik mi? He, hep bacısını yedi.
Girdim oyun dillerdeyiz, buna denir kalite. Gezdim Hayatım şahane.
Beyler bizim araçlara geçelim.
Şunu indir önce.
Biliyorum dosyayı verdi tatil. Maaşımı sordum fena değil ama ondan değerli banka saatim. Nerede berber Ali? Kesti saçları yaptı feci. Taşlar sarı ve bardak kişi. Benim oyuncak senden iyi. Aa pregabalin benim oyuncak senden geri. Kalır sadece gözünün feri, kaybolan yıllarımı alırım geri.
Yaptın ya adamın evi eşek oldu eşek.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Dağıttım kartları bundan takılı boynumda V V S. Bilmez ki sanarlar sanarlar. Yaklaşır çakarlar kaçarlar. Anlatır masallar masallar. Kalkar masadan masadan. Karımda kafein çarpıntı ekstra. Binlik Q M D Whatsapp'ta. Sol şerit iki bin altı Passat'ta.
Fazla bira fazla hız gömdüm daha da hızlandım. Görünce kıskandın beni, görünce kıskandın beni, görünce kıskandın. Senin işin lak lak, benim para yapmak, benim para yapmak.
Gece görüştü kameralar, silah, bir can, bir kadın ve bombalar. Ek olarak isterim Draco'la. A I bile yapabilir ne kolay. Ağızda gevelemek tek kolay. Yeni drajeler Willy Wonka'dan.
Bu ne kanka almış? Allah'ım.
Olmadım engoma, polisler aldı suçum
Pardon, pardon, pardon.
Fatih'e inmedi metrodan. Almadım.